Cihangir yatağını toplamaya çalışıyor. Aferin benim oğluma. Biz de şöyle bir perdeyi açalım. Günaydın bu arada, hoş geldiniz yeni videoma. Dün sahurda birkaç bir şey çekmeye çalıştım.
Bakayım nasıl düzeltmiş ya. Çok güzel. Aferin benim balıma ya. <laughs> Şimdi ben hemen Cihangir'in kahvaltısını ve beslenmesini hazırlayacağım. Bugün sizinle iftar menüsü hazırlayacağız. Çamaşırı yıkayacağız. Üzerimi falan da değiştireceğim zaten çamaşır yıkayacağım için. Ama acil olarak önce bir beslenme ve kahvaltı hazırlayalım. Sahurda yıkadığım bulaşıkları yerleştirelim. Gio'nun bugünkü okul beslenmesinde börek var. Hemen börek yapalım. Normalde böre- böreğimi bir gün önceden yapıyorum ben hep biliyorsunuz. Ya da önceden yapıp buzluğa atıyorum. Ama e, geçen haftaki buzluktan çıkardığım börekleri de yediği için Cihangir, şimdi e, yeniden yapacağız. Dün yapacaktım. Sonra dedim aman sabah hemen yaparım, hiç uğraşmayayım diye düşündüm. Şimdi kaşarlı yapacağım zaten. Yufkalarımı da ne kadar güzel kesmişim görüyor musunuz? Tavaya yağımı aldım. Ben böreklerimi hep az yağda kızartıyorum. Belki fark etmişsinizdir. Böyle çok aşırı yoğun yağda kızartmıyorum. Çok hafif oluyor o yüzden az yağda kızarttığım için. Böreğimin birini sararken yırtıldı ortadan ikiye. Çok ıslatmışım <laughs> sanırım yufkayı. Kaşar da boşa gitti. Şöyle altına kısık ateşe alayım. Kızarsın. Hem Cihangir'e kahvaltı tabağı hazırlayacağım, hem beslenmesini hazırlayacağım. Sonra tekrar görüşürüz. Cihangir şimdi kahvaltısını yapıyor. Aynı menüyü beslenmesine koydum. Elma, börek ve ayran olmak üzere. Şimdi kahvaltısını yapar, onu hazırlarım. Ben de onunla birlikte hazırlanırım. Cihangir'i okula bırakınca markete gidip geleceğim ve evdeki işlerimizi halledeceğiz. İftar menüsü olarak da bu tavuklu bir şeyler istedi canım. Fırına tavuk vermeyi düşünüyorum. Böyle patatesli, soğanlı, sebzeli tavuk atacağım. Fırına kanat olur büyük ihtimalle alacağım e, tavuk. O yüzden kanat alacağım marketten. Ee, yanına da bulgur pilavı yapacağım. Salçalı mı yaparım, sade mi yaparım onu bilmiyorum. Ama dün böyle bir soru cevap yaptık. İftara ne yapacaksınız diye. Çok güzel menüler vardı. Bana fikir olacak yani bunlar böyle birkaç gün. Ara ara yaparız böyle iftara ne yapacaksınız diye.
Ee, çok güzel fikir oluyor bence. Hem bana fikir olur hem size fikir olur, yorumlara bakarsınız. İşte bugün böyle tavuklu pilav yapayım istiyorum. Yanına da terbiyeli şehriye çorbası yapacağız. Birlikte yaparız. Siz terbiyeli şehriye çorbası yapıyor musunuz yoksa şehriyeyi sade mi yapıyorsunuz bilmiyorum ama bugün birlikte terbiyeli şehriye çorbası yaparız. Menümüz bu şekilde. Güzel de bir salata yaparız. Tatlı yapmayacağım çünkü dünden tulumbam var birazcık. Ee, onu yeriz böyle. O şekilde günün menüsü böyle. Bir de hatırlıyorsunuzdur, sizinle Ramazan'dan önce şöyle küçük güveçlerden almıştık altılı. Onlarla bol bol tarif yaparız demiştik Ramazan'da. Yakın zamanda onlarla da birkaç tarif çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok güzel defterimde tarifler var. O güveçlere zaten böyle genellikle patates püreli tavuklu tarifler yapılıyor. Böyle beşamel soslu, kaşarlı falan. Ee, o tarifleri de yakında yaparız inşallah. Ramazan'da böyle işte tarif tarif ilerleriz vloglarımda. Ben geldim. Markete gittim ve geldim. Çok yoruldum. Ay. Şimdi birkaç kere Gökhan gitti markete şu son günlerde ve dedim ki bu sefer ben gideceğim. Çünkü ben markete gitmeyi, market alışverişi yapmayı, market gezmeyi çok seviyorum. Bunu anlamışsınızdır zaten. Çoğu vlogta market e, turu oluyor. Şimdi aldıklarıma birlikte bakalım. Bir sürü işim var. Hemen namaz kılacağım, evi toparlayacağım. Üzerimi değiştireceğim ve çamaşırları yıkayacağım. İftar menüsü hazırlayacağız. Ee, saat bir şu anda. Hemen işlere başlıyoruz. Burada Gross Market var. Oradan alışveriş yaptım. Bizim evimize de çok yakın zaten. Oradan aldım geldim. Şimdi e, şundan aldım. Şu kekten. Şöyle üçlü mısır aldım. Lazım oluyor, salatalarda falan kullanıyoruz. Sonra şöyle kuşbaşı aldım. Yarım kilo. Orada böyle tavuk, et falan da satılıyor. Günlük kasaptan geliyor bu arada. Yani geldiği tarihler üstünde yazıyor. Kasap eti olduğu için, güvendiğim için alıyorum zaten. Şöyle bir tavuk kanat aldım. Bu da bir kiloya yakın. Tavuk kanatı aldım. Bugün ben tavuk istiyorum. Gökhan da etli bir şeyler yapalım diyor. Bakalım ne yapacağız. Kendime şöyle şeker aldım. Kendime bir tane sakız aldım ve yara bandı aldım. Tırnağımda çok kötü bir kesik var. Hemen takacağım. Bir telefonum çaldı, o yüzden kapattım. Devam edelim. Şöyle bir batağa düştüm ve kendime çekirdek aldım. Ben ne zaman çekirdek yesem sabahına bir ya da iki tane sivilce çıkıyor yüzümde. Ve e, ona rağmen bayağıdır almıyordum. Dedim ki alayım. Gökhan'la şöyle iftardan sonra bir keyif yaparız dedim. Çekirdek keyfi. Ve çekirdek iftardan sonra çok güzel oluyor. Çıt çıt çıt. Bunun batağına düştüm. Dedim ki sivilce çıkaracağımı biliyorum ama yine de aldım. Bayağıdır almıyordum ama. Hani dedim ki bayağıdır almıyorsun, bir iyilik yap kendine. Ben kendime şöyle fındık kreması aldım küçük. Sonra şöyle Eker'in yoğurdunu aldım.
Türk kahvesi aldım. Bu markanın Türk kahvesi güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Her yerde çok görmüyorum ben bu markayı. Bir iki kere denemiştim. Hoşuma gitmişti. Hem yumuşak içimli hem bol köpüklü oluyor. Gross'ta görünce ondan da aldım. Bir de şöyle limonlu soda aldım. Benim vazgeçilmezim biliyorsunuz soda. İftardan sonra böyle sürekli soda içiyorum. Son olarak bir de şöyle konserve bezelye aldım. Yemek falan yaparız diye. Hemen arkadaşlar ben bunları yerleştirip namaz kılıp evi toparlayacağım. Ee, diğer işleri yaparken kamerayı tekrar açacağım. Birazcık hızlı olmam gerek çünkü. Kızlarım, ben namazımı kıldım ve geldim. Çamaşırlarım yıkanıyor. O çamaşırlar yıkandıktan sonra da ara renklileri ve beyazları yıkayacağız. Birazcık yüksek sesle konuşacağım çünkü çamaşır makinem vızır vızır çalışıyor. İnşallah beni güzel duyabiliyorsunuzdur. Bir takipçim yoruma mikrofon al- almalısın Bahar bence diye bir yorum yapmıştı. En kısa zamanda mikrofon araştırması yapıp mikrofon, mikrofonu da almak istiyorum. Ee, şimdi tel şehriyeli e, çorba yapacağız ama terbiyeli yapacağız. Yani tel şehriye çorbasını terbiyeli yapacağız arkadaşlar. Ee, yanına da dediğim gibi bulgur pilavı ve fırında sebzeli kanat yapacağım. Onları iftara yakın yaparız zaten, hani sıcak olması açısından. Şimdi çorbamı yapıp böyle birazcık temizlik işlerine girişmek istiyorum. Çorbanın tarifine başlayalım. Şimdi birazcık tereyağı ve birazcık zeytinyağı alacağım tencereme. Birazcık zeytinyağı alıyorum. Kızlar bir tane et bulyonu atacağım. Lütfen kızmayın. Atasım geldi ya. Çok lezzet veriyor çünkü. Bir tane et bulyonu atıyorum. Zararlı evet biliyorum ama bir seferlik atalım diye düşündüm. Birazcık tereyağı atacağız. Şöyle. Birazcık salça ekleyeceğim. Ve şöyle arpa şehriye ekliyorum. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Şöyle bol nane atacağım. Pul biber atacağım. Sonra tabii ki de kimyon atıyorum. Kırmızı toz biber atıyorum. Çok az yedi baharat atıyorum. Şimdi de karabiber ve tuz ekleyelim.
Şehriye çorbası gibi. Bunu şimdi suyunu ekleyip pişmeye bırakacağım. Sonra yanında da terbiyesini hazırlayacağız. Geçen vlogda yoğurtlu terbiyeli çorba yapmıştık. Aynı bu şekilde arpa şehriyeli. Bu sefer de e, salçalı baharatlı bir terbiyeli çorba olacak. Yani geçen verdiğim tarifin aynısını salçalı hali gibi düşünebilirsiniz. Bir de bol baharatlı hali. Çorbamın suyunu ekledim, kaynamaya bıraktım. Burada da böyle terbiyesini hazır ettim. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı un ekleyeceğim. Limon suyunu çok az sıkacağım. Çünkü Gökhan böyle çok aşırı ekşili çorbaları sevmiyor. O yüzden az sıktım. Şimdi kızlar yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle bir iki taşım daha kaynattım ve kapattım. Terbiyeli şehriye çorbamız hazır. Sarımsak dişlerim biraz büyük büyük oldu. Çünkü doğrayıcıda değil, elimde doğrayıp ekledim terbiyesini. Şöyle bakın. Misler gibi koktu. Tersmiş bu, bir saniye. Bu aralar böyle pijamaların üzerine ya sivit ya da kazak giyiniyorum evde. Çok güzel, çok rahat oluyor. Uyandığımda hemen üzerime bir şey alıyorum. Böylelikle hem pijamamı <laughs> çıkarmamış oluyorum, hem de işte üzerime bir şey geçirince daha sıcak hissediyorum. Tereyağım erirken şöyle bulgurlarımı ayarlayayım. <clears throat> Şimdi bulgurumu yıkayacağım. Şöyle. Kısık ateşte birazcık kavuracağım. Daha sonra da suyunu ve tuzunu ekleyip pişmeye bırakacağım. Şöyle pilavımın son hali. Şimdi pilavımı da sarıp kaldıracağım.
Son bir durum güncellemesi yapayım. Telefonumu şarja taktım. Şarjım yüzde üçtü. Telefon şarj olurken de evi süpürdüm. Birazcık toz aldım yüzey temizlik mendilleriyle. Sadece mutfağı süpürüp sileceğim. Onu sizinle yapmak için yapmadım. Ee, babası Cihangir'i okuldan aldı. Şimdi gelirler onlar da. Cihangir'i bir hallederim. Son olarak da mutfağımı güzelce süpürür silerim. Ee, tavuğumuzu fırınlarız. Beyazlar da yıkanıyor. Bunlar bitince bunları da asarım sizinle. Evin işlerinin çoğunu hallettik. Yani sadece tavuk yapılacak ve mutfak süpürüp silinecek. Şimdi diyeceksiniz ki iftardan sonra süpür sil hani. Ama işte ben bir şey yapacaksam o an yapmayınca rahatlayamıyorum. O yüzden şimdi bir süpürüp sileceğim. İftardan sonra da kirlenirse tekrar süpürür sileriz. Yapacak bir şey yok. O yüzden böyle yani benim böyle bir huyum var. Bir şeyi kafama koyuyorsam onu yapacağım ki içim rahat etsin. Şimdi kullanmadığım temiz bezlerden çıkardım bir tane. Bu bezle yerleri sileceğim. Şundan sıkarak. Cihangirler bugün fasulye ektiler okulda. Şöyle buraya koyuyorum. Dün ektiler daha doğrusu. Bugün eve getirdiler. Şunu buradan alalım. Çamaşırlarımı da astım. Şimdi çıkıyorum. Şimdi yerleri sileceğim. Dediğim gibi bezimi yıkadım. Ee, bu mutfağı sileceğim. Şu Selsil'in köpük temizleyicisi o kadar güzel kokuyor ve o kadar güzel temizliyor ki beze bundan sıkıp sıkıp şöyle bir mutfağı temizce elimle sileyim diyorum.
Viledayla ya da sprey mopla ne kadar silersem sileyim asla böyle elle sildiğim temizlikte olmuyor. Elle silinince çok daha temiz oluyor. Özellikle mutfağı elle silmeyi çok daha fazla seviyorum. Ama bu aralar hiç silemedim elimle. Ne yalan söyleyeyim. Hep böyle ya mopla sildim ya viledayla sildim. Uzun süredir elimle hiç silmiyorum mutfağı falan. Bezi bir yıkayalım. Mis gibi oldu. O kadar güzel koktu ki. O, o spreyi kesinlikle öneriyorum. Kokusu da çok güzel. Yani ben çok seviyorum kokusunu. Hem de tertemiz yapıyor. Ben tezgah üstünde de onu kullanıyorum falan. Bayağı güzel oldu. Güzelce her yere sildim. Mutfağın her yerini sildim. Şimdi hemen bir abdest alıp ikindi namazımı kılacağım. Saat beş. Burada on sekiz yirmide ezan okunuyor. O yüzden ikindiyi biraz geciktirdik. Hızlıca ikindimi kılayım. Sonra Cihangir'e bir tabak çorba içiririm. Ee, kanatları fırınlayacağımız zaman tekrar sizinle görüşürüz. Ay hemen hazırlamam gerek. Birazcık geç kaldım. İftara tam olarak yarım saat var. Ee, kanatlarımı böyle fırınladım. Umarım hemen pişerler. Çorbam burada, <clears throat> pilavım burada. Onları ısıtacağım. on dakika kala ya da beş dakika kala ısıtırım. Tabaklarımı hazırladım. Şu an mutfağı da toparladım. Ekmeklerimi kestim, dilimledim pidelerimi.
Ve masayı da hazırladım. Şöyle salata yaptım. Sadece soslanacak işte zeytinyağı, limon, tuz gelecek. Böyle bol soğanlı, mor lahanalı güzel bir salata yaptım. Dünden birazcık tatlımız vardı. Onu koydum. Birazcık böyle kornişon turşu koydum. Ve e, sularımızı koyacağım. İçeceğimizi çıkaracağım. Bu şekilde menümüz hazır. İftarı bekliyoruz. İftarımızı yaptık. Şöyle mutfağı toparlayacağım. Namazlar kılındı. Kızlar, bu menüyü kesinlikle deneyin. Şiddetle tavsiye ediyorum. O kadar lezzetliydi ki. Kanat da çok güzel olmuştu. Ee, bulgur pilavı da çok güzel olmuştu. Çorba da çok güzel olmuştu. Bayıla bayıla yedik. Özellikle fırında pişen kanatlar çok yumuşak oluyor. Mangal tadı veriyor. Ben normalde airfryer'da yapıyordum biliyorsunuz. Bazen de tavada. Ama favorim fırında kanat. Bunu bir kere daha söyleyeyim istedim. Çok güzeldi. Yani gerçekten Gökhan normalde iftarda böyle çok yemez. İşte bir tabak çorba, bir tabak yemek yer. İkişer tabak e, pilav kanat yedi böyle yan yana. Çok güzel olmuştu. Kendim yaptım diye demiyorum. Kesinlikle bu menüyü deneyin, tavsiye ediyorum. Şimdi şunu çöpe atıp tepsiyi güzelce yıkayacağız. Fırını silip fırının malzemelerini yerleştireceğim. Bunu silerek başlayalım.
Davul çalıyorlar mı?
Sahurda. Gece iftar olmuyor, sahur oluyor. Evet, davul çalıyorlar. Ama iftarda, iftar şu an oruç açtık ya, o iftar. Sahur da gece yediğimiz anneciğim. Şöyle mutfağı temizledim. Tertemiz oldu. Ocağı sildim, tezgahı sildim, bulaşıkları yıkadım, makineyi doldurdum. Şöyle masayı da temizledim. Ee, Cihangir ve babası birazcık gezintiye çıktılar. Ben de o sırada diğer odaları toplayacağım. Şu ışığı kapatsak daha iyi olur. Öyle mutfağı hallettik. Şimdi yatsı ezanı okunur, onu da kılarım. Bakın davul çalıyordu biraz önce. Ramazan davulcusu olmuştu. Odayı dağıtmış mı bakalım? Yok, burayı çok dağıtmamış. Birazcık dağıtmış.
Bir de salona bakalım. Buralar dağılmış, evet, bakın şöyle. Burayı toplayacağım şimdi. Sonra hemen kendime bir kahve yapmak istiyorum. Ee, çay yapmam. Biz böyle çok çaycı değiliz yani. Kahve içiyorum ben genelde. Gökhan çok kahve de sevmiyor. Arada bir bana eşlik ediyor. Onun haricinde işte böyle içecek içiyoruz. İşte soda genellikle. İşte mesela çekirdek yiyeceksek yanına soda içiyoruz gibi. Çay yerine sodaya ya da böyle soğuk içeceklere başvuruyoruz. Onun haricinde ben bir de kahve içiyorum. Şimdi hemen kahvemi yaparım. Gökhan gelince de artık soda çekirdek keyfi yaparız. Cihangir'e öğretmenleri şöyle bir ödev vermişti. Bu kaç sayfa bilmiyorum ama bayağı fazla. Ramazan'la ilgili bir ödev. Ramazan'ın sonunda bunu okula geri götürecekler ve biz hala hiç yapmadık yani. Bugün eve geldiğinde başlamayı düşünüyorum. En azından şöyle bir üç dört sayfa yapalım diyorum. Öyle şunları babası İstanbul'dan gelirken Cihangir'e getirdi. Ben size deniz canlılarını göstermiştim ama ekstra burada çiftlik hayvanları falan da var. Bunlarla her gün oyun kurup oynuyor. Çok az oyuncağı var gibi ekstra babası bir de sağ olsun böyle bir sürü oyuncak getirmiş yani. Koyacak yerimiz yok artık. Hemen toplayalım. Buraları kahve yaparken buluşalım. Akşam sekiz ettik saati. Odaları topladıktan sonra yatsımı da kıldım. O sırada tam ezan okundu. Dedim ki yatsı namazını da kılayım hazır. Sonra da dedim artık böyle kendi kendime sakince otururum. Bizimkiler hala gelmedi. Şimdi kendime double bir kahve yapacağım. Bir bahar atasözü der ki kahvem de kahvem arkadaşlar. <laughs> O yüzden hemen double bir kahve yapalım. Şöyle loş ışıkta kahvemi içmek istiyorum. Ben kahvemi içerken kesin gelirler zaten. Ee, şimdi ufak bir şeyden bahsedeceğim. Bu yüzünü gösterecek misin, neden yüzünü göstermiyorsun gibi sorulara yönelik birkaç bir şey söyleyeceğim. Çok az da şeker atalım. Neden yüzümü göstermiyorum? Bununla ilgili açıklama yapmadım videolarımda. Sadece yorumlarda soranlara özel olarak açıklama yapmıştım, yanıt vermiştim. Ama böyle videolarımda toplu bir açıklama yaptığımı hatırlamıyorum. Yaptıysam da kusura bakmayın çünkü gerçekten hatırlamıyorum. Ee, ben tesettürlüyüm, bunu zaten biliyorsunuz. Ee, her gün de video çekiyorum. Neredeyse her gün kamera elimde geziyorum ve e, ev içerisinde de hani ev haliyle oluyoruz. Ee, uygun giyim tarzım olmuyor kamerada gösterebilecek. Ve her gün de video çektiğim için sürekli olarak işte Şalımı yapıp böyle kamera karşısına geçmek çok benlik değil. Çünkü ben çok rahatına düşkün bir insan olduğum için e, kamera arkasında kalmayı tercih ettim. Yani böyle bir şey yapmaya karar verdiğimde eşimle de konuştuğumda dedim ki kendimi göstermeyi düşünmüyorum. Hatta o da işte hani neden falan dedi. Ona da bu şekilde açıklamıştım. Yani kendimi göstermeyi düşünmeyerek başladım. Bir yıldır sizlerle birlikte video çekiyorum. Bir yıldır da sürekli her gün işte merak eden, görmek isteyen insanlar var. Şöyle bu aralar böyle bir kafamda soru işaretleri var acaba diyorum. Zaten beni tanıyın videomda da bahsetmiştim, belki hatırlayacak olursunuz. Hani şu anlık göstermeyi düşünmüyorum ama ileride fikrim nasıl olur, nasıl değişir bunun hakkında büyük konuşmayacağım demiştim. Şu anda dediğim gibi böyle acaba şeyim, hani böyle bazı videolarda gözüksem mi? Çünkü gerçekten merak ediyorsunuz. Kendimi göstersem bile şöyle e, ilerlerim. Her videoda yine gözükmem. Yani arada bir böyle atıyorum shorts videosu çekerken işte böyle bir başında, belki bir sonunda ya da böyle bir vlog çektiğim zaman ufacık bir yerlerinde kendimi artık göstersem mi diye bir düşünüyorum ama kesin bir şey yok hala. Kendimi nasıl, nasıl rahat hissediyorsam o şekilde ilerlemek istiyorum çünkü. Böyle ufacık bir bahsetmek istedim ama o eski şeyim biraz kırıldı. Hani yok ya asla kendimi göstermem düşüncem bir tık kırıldı. Gösterebilirim ara ara diye düşünüyorum ama dediğim gibi net bir şey yok. Kapatmak zorunda kaldım. Bizimkiler gezintiye çıktı dedim ya size. Cihangir babasını hamburger yemeye götürmüş. Bir aradılar şimdi görüntülü, hamburger yiyor Cihangir. Oğlum dedim biz daha yeni iftar yapmadık mı? Babasına demiş ki babacanım çok hamburger istiyor, lütfen hamburger yiyelim. Şimdi oturmuş hamburger yiyorlar. Beni de görüntülü aradılar. Kahvem soğuyacak. Şimdi güzelce kahve keyfimi yapayım. Anlaşılan bizimkilerin gelmesi bir yarım saati bulur. O sırada ben de kahvemi içer, birazcık kafamı dinlerim. Videoyu da burada kapatıyorum. İnşallah editini hızlı bir şekilde tamamlayabilirsem yarına yüklemiş olurum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.